Biliyorum artık ne yapacağımı. Hiçbir şey yapmayacağım hiçbir şekilde.
Karşılaştığında merhaba diyeceksin.
Yo, bilmem.
Kurban olurum. Kurban olurum.
Vallahi bilmiyorum yani.
Ben olsam demem be, ne merhabası be, hadi.
Çok ağır her şey. Hani arka
Hadi <laughs> derim.
Her şey birbirine girdi.
arkaya arka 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 arkaya. Ya bir Temmuz bu pazar. Bir Temmuz.
Birinci yılı.
Yani. İlk yılım yani. Hani hiçbir şey anlamadım onun için. Ne diyeyim ben? Ne desem yalan olur.
Bak bir, bir fikrim var.
Ne söylesem bilemem yani.
Bir fik bir fikrim var.
Hiç sorunun cevabı da yok bende.
bir Temmuz büyük bir yürüyüş var Beyoğlu'nda biliyorsun. Çok eğlenceli. Onur Haftası. Gel biz de yürü eğlenelim yani.
<laughs> Ben kendim
Bayraklar, orkestralar saat beşten itibaren bu pazar.
Elimizdeki pankartları kim kimin adını yazmak istiyorsa onu yazsın.
Aynen yazsın.
Sen de yaz kız.
Çarşı her şeye karşı.
Ben de yazayım.
Çıkalım oraya yürüyelim yani.
<laughs> Çarşıyız, her şeye karşıyız diye.
<laughs>
Ne, ne yürüyüşü var bir Temmuz'da?
Onur Haftası ya, bütün marjinal radikal özgürlükçüler saat on yediden on sekize on dokuza kadar Bey, valiliğin izin verdiği bir yürüyüş.
Evet. Gidelim yürü. Evet.
Neşe için, mutluluk için, insan hakları için orkestralarla, gençlerle, ailelerle hep birlikte bir yürüyüş yapılacak. Çok eğlenceli, rengarenk çiçek çocukları, renkli bayraklar. Çok güzel olur. Gel eğlen, müzikli.
Peki bir şey soracağım.